Bir devrimcinin, bir muhalifin, yeni bir dünya özleyen bir insanın asla içki, kumar alemiyle, karşı cinsten kaynaklanan cinsel alemlerle ilişkisi olmaz. Yani bir devrimci alkolik olmaz, gelişigüzel alkol kullanmaz, asla kumar oynamaz, asla uyuşturucu içmez, asla kadın erkek alemlerin içinde bulunmaz. Onun için en önemli eylem, en önemli meşguliyet, en önemli adanış, dünyanın, insanlığın daha iyiye, daha özgür yarınlara ulaşmak için mücadele etmektir. Gerçek devrimci budur. Aksi halde diğerleri ancak çakma bir palyaço olabilirler. Palyaçoluk yapabilirler ki çakma palyaçolardan asla devrimci, asla muhalif çıkmaz. Bir devrimci yüksek dereceden ahlaka sahip olmalıdır. Yüksek dereceden ahlaka sahip olmayan bir insan asla devrimci olamaz. O kapitalist sistemin ve faşizmin köpeği olabilir. Yüksek dereceden ahlak sahibi olabilmek, yüksek dereceden bir irade ile kendini bilime, insanlığa, özgürlüğe, sömürüsüz bir dünyaya ve kendi egosuna tavır almayı gerektirir. Kendi egosuna tavır almak durumunda bulunan bir insanın zinadan, içki, kumar alemlerinden, uyuşturucu alemlerinden ve her türlü magandalıktan, maçoluktan uzak durması gerekir. Aksi halde devrimcilikten söz etmeye bu bahsi geçen insanların hakkı olmaz.